Selam. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç günlerden pazar. Ee, Ocak ayı olmasına rağmen e, yağmur yok, kar yok. Yani kurak geçiyor bu yıl. Ee, biz de bu sebeple ve bugün hava sıcaklığı on üç on dört dereceyi bulacak. Ee, Savaş abi ve Emre ile bir İncesu turu yapalım dedik. Ee, saat dokuzda hareket edeceğiz. Ben biraz erken geldim. Devlet Demiryolları'ndayım şu an. Ee, çay içmek istedim ama, e, çay satılan yer kapalı. Bu da benim şansım. Ee, artık yol üzerinde Savaş abinin çok sevdiği benzin istasyonlarında durarak, e, bir kahve ya da çay içeriz. E, umarım güzel bir tur olur. Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
İstikamet nere? Eyvallah.
Pastırmacılar Parkı'na geldik. Çay içiyoruz.
Evet. Eskiden
Güzel bir soba kurmuşlar. Emre abi de Savaş abi de dedikodu yapıyor.
Dedi. Kodu.
Çorbamızı içtik. Ben ekstradan bir kıymalı yedim. Acıkmıştım çünkü. Ee, şimdi de çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Ondan sonra yola düşeriz. Bakalım. Evet abi, sendeyiz.
Öyle mi? İncesu'dayız. Yine çok güzel bir gezi oldu. Ekibimiz harika. Behram, Emre, ben. Güzel bir yolculuktu. Keyif yapıyoruz. Kahvemizi de içiyoruz. Buradan da dönüyoruz inşallah. Harika bir pazardı. Teşekkür ederim.
Evet. Bugün dediği gibi İncesu'dayız. Kervan Saraylar şehri, yok ora bura değildi. Bildiğin İncesu. Düz. Düz, düz İncesu.
Düz düz ipince.
Güzel geçiyor. Çayımızı kahvemi içeceğiz. Yol alacağız. Devam.
Savaş abi, kahveyle ilgili e, düşüncelerini bir alabilir miyim?
Çok acıydı.
Çok mu acıydı? <laughs> Savaş abi burnunda kahve olmuş.
<laughs> Ağzımla burnumla içtim.
Ocak ayında İncesu'dayız. Hava on üç on dört derece var herhalde. Yemeğimizi yedik. Şimdi de kahvelerimizi içiyoruz.
Evet.
İncesu turunu da tamamlamış olduk. Güzel, keyifli bir yolculuk oldu. Yedik, içtik, gezdik, anılar biriktirdik. Ellerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.